Nethercraft Türk'ten herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Metin. Bugün Bully serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, gene en son, ha evet, en son şu Enna'nın adı neydi bilmiyorum. Ee, randevusu, randevusu için onu çocuklardan korumuştuk. Şimdi kıskanç Johnny görevini yapacağız. Benim çok sevdiğim bir görev. Şimdi gidelim hadi. Bir arada giysi alalım. Hadi be, dur, yatma vakti gelmiş. Neyse ben de biraz adam döveyim. Ne bakıyorsun lan, ayı mı oynuyor? Lan ne yapıyorsun lan?
You've unleashed my barbarian rage!
Lan bunlardan dayak yedim, yemem lan. Sen ne izliyorsun lan? Öğretmene mi diyeceksin yoksa? Sen ne izliyorsun lan? Kalk lan ayağa. Seni rezil edeceğim dur. Ne oldu, rezil edemedim lan. Neyse hadi yatayım. Ya South Park Stick of dört videosu çekecektim ama o bölümü bir türlü geçemedim ya. Şey, götümüze yarrak sokuyorlar, bir çift yarrak sokuyorlar. Sürekli S tuşuna basacaksınız. Geçemedim, sinirlendim, kapattım. S tuşu bozuldu, oyun hala şey yapmadı, görev geçemedi ya. Ya S tuşu bozuldu ama oyun gene bir şey olmadı ya. O durumda. Ciddiyim, S tuşuna bir şeyler oldu. Ya bir dur, bir dur, bir dur. Şu arabaya yetişirsem arkasına tutunacağım. Yanlış yere gidiyorsun bacım ya. Gerçekten bu Johnny görevleri, Johnny'nin görevleri çok güzel. Ne diyorsun lan? Kıskanç Johnny.
So you came.
Yup.
I bet you think I'm funny, don't you? A laughing stock?
Not really. I mean, you dress a little weird, but...
Yeah, and everyone is laughing at me. All of you, at me!
What are you talking about?
Don't play dumb with me. Have you had her?
Who are you talking about?
I bet you have. Have you had her?
What are you doing? Who?
Lola! That slut! That slut I love.
No, man!
She's cheating on me, man. I know she is. The little slut. It's killing me. Me, dying over abroad. Oh, man, I knew this was coming.
What are you talking about?
She's with that rich kid, Gord. I know she is.
How do you know?
Will you find out for me? I can't take the suspense. Look, meet me at the underpass near New Coventry tonight. We'll get evidence. Bring a camera, and then we'll settle this once and for all.
Belli bir para karşılığında yaparız kardeşim. Vay sürtük, vay orospu, vay orospu çocuğu. Ulan siz nasıl insanlarsınız la? Ki bu gerçekten sürtük, biliyor musunuz? Oyunun sonlarında benle öpüşüyor. Sonra şu şişkoyla öpüşüyor. Sonra diğer zenciyle. Çok sürtük bir insan. Üç tane fotoğraf çekeceğiz şimdi. Öpüşürken, hediye verilirken, el ele tutuşulurken falan. Mesela hemen çek lan, mouse'a bir şey oldu. Hadi be, olmadı. Lan.
Oh, thank you. <laughs> You're such a bad boy. <laughs>
Öpüşecekler şimdi.
I feel strangely attracted to you.
Lan çık. Olmadı. Oldu. Tamam, şimdi el ele tutuşurken çekeceğim. Lan. Lan tutuşuyorlar işte. Ya oğlum. Ha. Şimdi kardeşim size bay bay diyorum. Johnny'ye vereyim şu fotoğrafları da alsın yavrucak. Ya ne yapıyorsun orada ya? O nasıl yürüyüş lan?
Here are the pictures, Johnny. Lola's a bit of a slut, it seems.
I knew it! I just knew it!
Yeah. Oh. Oh. Ne yapıyorum lan ben? Şimdi bunun gibi güzel bir görev daha var.
I always knew I could do it.
Ders ne lan? Biyoloji. <gasps> Biyoloji. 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 Biyoloji.
I know you should be in class.
Ne lan? Dersi astım. Var mı lan diyeceğim. Var mı lan diyeceğim. Ya şu kaldırımdan çıkamıyorum mu bisikletle ya? Biyolojiye gireceğim ben. Ne pahasına olursa olsun.
Jersey is disruptive to the Bullworth order.
Ya bir dur dur dur, bir şey yapacaktım, bir şey yapacaktım, bir şey yapacaktım.
Oha, bir şey olmadı. Beni yakalayamazsınız. Çok zor bunu yapmanız. Abi yakalayamıyorlar lan ezikler. Ya bunlar çok salak ya. Kaşındırma tozu veririm. Lan vallahi yeniyorum lan bunları. Aa, olmadı bu. Ayıp ettiniz hocam.
I hope I never get to meet an idiot like him.
Biyolojiyi çok seviyorum anasını satayım. Hayvan kesme işini seviyorum daha doğrusu.
Hurry up, children. We've got a brand new set of delightful carcasses to dissect.
Özellikle şu hoca psikopat oluyor ya. Çok güzel oluyor ya. İlk önce cımbızlıyoruz. Tabii bunu metal bir tenekeye cımbızlıyoruz. Çok şey mantıklı. Sonra ha büyüteci kullanıyoruz. Vay. Gözü niye alıyoruz? Çok e, meraklı bir soru. Ben ne diyor? Sonra gözü cımbızla yerimize koyuyoruz.
Oh, I think I'm gonna be sick.
Sonra deriyi kesiyoruz. Sonra cımbızla bunu da alıp koyuyoruz. Ve geldik hayvanın içine.
Oh, that smells great.
Sonra karaciğeri de kesiyoruz.
Remember, slow and steady wins the race.
Sonra bunu da alıyoruz. Ne bu? Mide. Bitti mi lan? Ha, bitti.
Excellent work, Hopkins. This will make a fine display specimen.
Tamam tamam tamam. Şş, şş, şş. Tamam tamam tamam. Şş, şş. Tamam.
Booyah! Done and done right.
Şimdi şey görevini yapıyoruz. Yem. Bu görev ne göreviydi? Ver şu kitabı çocuk. Ya niye aldım ki? Al ya.
Hızlıca gidelim şu göreve. Şurada bisiklet var mı bisiklet?
Nerd so bad he
Ya ne zaman bisiklet olacak burada? Versene lan bisikletini.
Get off of that!
Ver lan ya, ne yapıyorsun Johnny ya? Johnny sen salaksın biliyor musun? Katkısız malsın. R'ye basıyorum fotoğraf çekiyor. Sapan kullanabiliyor muyduk ya? Yok, kullanamıyorduk.
What's this Gourd kid got that I ain't got?
Uh, nothing.
You think it's funny, don't you? You think I'm a joke? Well, my little friend, I'm the king around here. Me!
I know. You're the king.
But my queen is a slut, and now everybody's laughing at me. Well, not anymore.
I'm not laughing.
Good, good, kid. You and me, we're gonna teach young Gord to keep his dirty paws off my woman, my queen. Get him to the abandoned building in New Coventry behind Union Hall. I'll be waiting there to school that little weasel.
I'll be there.
Orada olacağız. Bisikleti almayacağım. Bisiklet beni yavaşlatır. Aslında bisiklet daha hızlı olur da şey. Bununla hemen şey yaparım diye. Çünkü bisikletin kontrolünde zorlanıyorum ben. Ya koş anasını satayım ya. Gördüm onu. Gel lan buraya. Sen bizimkilere mi karıştın? Şimdi koş. Allah! Yanlış yaptım ben. Sıkıyorsa yakalayın lan böyle. Oha!
I should have had Daddy
Sen nasıl bir şeysin lan? Dinamit attı salak. Müzik. Onu dur. Hadi geldik. Başlıyoruz aksiyona. Gel lan. Aksiyon başlıyor.
Well, hello, Gord. Seems like you've been messing where you ought not.
No, cousins are legal. Oh, you mean Lola?
Yeah, my woman. Now you pay.
Başlıyoruz. Ya bisiklet iğrenç anasını satayım. İn şu bisikletten ya.
Oh, man!
Baksana. Ölüyorum direkt ben bisikletteyken. Böyle vuracaksın bak böyle. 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 Ha böyle vuracaksın işte abicim ya. Neyin bisikleti bu? Ne, hiçbir şey görmüyorum yalnız.
Lan gerizekalı burada. Ya niye bu bisiklete bindin? Dinamit atma, dinamit atma.
Why don't...
Bu kadar basit yani.
Thanks, Jimmy. You're a good kid, you know? Here's your money. See you around.
Sure thing, Johnny.
Ulan öyle demiyordu lan ben geçen oynadığımda. Böyle sağlam çocuksun iyisin diyordu, kaybol diyordu buradan.
There we go. Done.
Nasıl satayım, kibar konuştu bu sefer, ne ayaksa. Bisikletler benim oldu. Şimdi müziğe yetişebilir miyim? Şehrin yanlış bölgesi vardı. Şimdi ne yapsam ki? Grafiti mi yapsam? Şehrin yanlış bölgesi. Şehrin yanlış bölgesini yapacağım ya. Canım da yok ki. Ya bir şey olmaz. Ben şu şehrin yanlış bölgesi görevini yapmak istiyorum. Kadın bir ya da dur gel lan. Kadın kusura bakma. Ne?
Sounds all right.
Ya dur bir anasını satayım. Şurada insanlık namına bir şey yapıyoruz ya. Bunu mu istiyor? Al lan. Tırmansana, tırmanılmıyor muydu? Ya benim suçum mu? Benim suçum mu? Bu polis beyin suçu. Nereye gitti lan? Kayboldu. Neyse şu müziğe yetişebilirsem yetişeyim bari. Hadi lan. Ha gayret, yetişebilirim belki. Ha gayret lan, yetişeceğim bak. Kesin yetişirim. Yetişirim hadi. Hadi. Hadi şimdi daha hızlı gidemiyorum ya. Hocam. Hocam.
Did I make myself clear?
Canım çok az. Müzik.
Should I clean up my act now? Nah.
We can learn a lot from music, boys and girls.
Müzikten ne çok çocuklar? Müzikten ne öğreniriz hocam?
Music helps us find our true potential.
Farz ettiniz ben doktor oldum.
Isn't that right, percussionists?
Ne yapacağım? Hastaya müzik mi söyleyeceğim? Yok, müzik mi çalacağım? Ne yapacağım? Müzik ne işimize yarıyor? Ben hep böyle dedim. Teknoloji tasarımı ne işimize yarıyor? Beden ne işimize yarıyor? Lan! Olmadı. Oh.
Lan gene olmadı. Sert basacağız. Ya sen ne, ne biçim o şey ya?
You've got some rhythm. It's marvelous.
Tamam hep tamam anladım. Yeah.
I rule!
Şimdi kardeş ne görevi? Ha evet. Şey gö- lan görevler. Şehrin yanlış bölgesi. Bir de grafiti var. Ve cam ev var. Ben şehrin yanlış bölgesini yapacağım. Evet. Kaykayımızı neremize sokuyoruz hala ya? Bu oyunu oynadığımdan beri hep merak etmişim. Şu kaykayı çıkartıyoruz. Peki neremize sokuyoruz? Hep merak etmişimdir. Şehrin yanlış bölgesine hoş geldiniz. Kütüphane.
Amigo! I need your help!
Amigo?
Johnny and his goons were hassling me about Algie. That guy's gone even crazier. He thinks Algie is trying to put the moves on his girl.
Algie and Lola?
I know! It's crazy!
Mantıksız.
Everyone knows Algie likes blondes. Listen, find Algie and get him back here until Johnny comes to his senses.
Johnny onlara çakmadan geri getir.
Where is he?
I don't know. I know he was working on a math project for Hattrick with Cornelius. Maybe he knows where Algie is.
Who?
Cornelius. You know, the scrawny kid in the acting club.
Sen sanki hiç cılız değilsin ya.
He did an amazing Juliet in the school play. I think he has a four point oh grade point average.
Amerikanlarda not ortalaması nasıl oluyordu ki?
Surgeon or a neurologist?
Bilmiyorum. Amigo. Amigo.
Leave me alone, you brutes!
Come on! We know you know where. Where's Algie? You walking Beanpole.
Mm. He's at the pizza parlor, okay?
Pizzacı.
Please let me go now.
Lan niye söylüyorsun arkadaşım, niye satıyorsun lan?
I told you he knew where Algie was. Shut up, Gary.
Stick your fist in his face!
You guys get Algie and bring him to me at the clubhouse. You guys take care of this pathetic excuse for a human being.
Aa geri. Lan yeni görüyorum lan geriyi. Vay piç pezevenk orospu çocuğu.
Help me! Please, anybody!
Bırakın lan çocuğu. Has siktir. İyi çaktı ha. Bırak lan. Ver lan o sopayı. Ver lan o sopayı. Ver lan o sopayı.
I'll show you force equals mass times acceleration. Now I'm going to hit you really hard.
Bırak lan çocuğu diyorum ha. Sonra döv. İzleyelim.
Oh, thanks so much, Jimmy. Hey, I was lying when I told Johnny that Algie is at the pizza parlor. You gotta go help him.
Beni niye takip ediyorsun, git lan. Ulan gerim. Çok piç ve pezevenk bir insan ya. Harbi çok pezevenk ama. Çok, çok pezevenk birisi ya. Sen beni götürürsün değil mi? Hadi götür beni. Oha çok hızlı gidiyor lan. Çok hızlı gidiyor. Kaza yapacağız. Ya. Algı değil miydi lan o? Al, o algı değil miydi? Hadi o. Algıya benziyordu lan. Ee... Şehrin yanlış bölgesi burası olsa gerek. Nasıl bir yer ya? Algı!
Algie, you're in so much trouble with Johnny Vincent and his boys.
Ya işte bak çok sürtük dedim. Boşuna demiyoruz çok sürtük diye buna. Biz bile onunla şey yapıyoruz.
So, Chad, honey, listen, it's just a hundred bucks. That's nothing to a man of your means.
Oh, but Lola, I'd have to steal it off of my father.
But Lola, I thought that me and you...
Will you shut up, fatso?
Big bones, not fat.
I thought you liked me. You said you did.
I do. I, I really do.
Some friend you turned out to be. You must think I'm really cheap. Just a cheap slut. Well, that's it.
Ki öylesin.
No, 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 but
Oh, oh,
Ugh,
Lola, wait!
oh,
smart ass.
Ridiculous. Women.
Ah.
Look at you both. You're pathetic.
but I thought she liked me!
But I thought she liked me.
I don't believe this. You both better get over it. Listen, we gotta get out of here before Johnny Vincent sees you hanging out with his girlfriend. Algie, you take the girl's bike. Chad, you better pedal for both of us. I got a feeling I'm headed for a fight.
Ve başlıyoruz. Klasik G T A oyununda şu arabadan çıkıp diğer arabalara ateş etme gibi olacak.
I was just helping Lola study, honest.
I'm so scared.
Bu şişko derslerinde yardımcı oluyor.
He's gotta be around here somewhere.
O zenci, e, zengin zenci ise para yardımında bulunuyor Robert'e.
Let's go find him. There they are, on those bikes. Is that Algie? On a girl's bike?
İşte başlıyoruz. Çok güzel lan bu. Çok seviyorum.
Here they come. I'll hold them off. Just try not to crash into anything, Chad. One down.
Hii, çok eğlenceli. Uy, neredeler? Niye çıkmıyorlar lan? Gel yavrum benim. Gelene bir taş. Ne yaptı be? Uf, gelmedi. Ha bu çok güzel değil mi? Şimdi bu bölüm çok güzel değil mi ya? Oha! Oha!
Quit slacking.
Ağzıma sıçtı, ağzıma sıçıyor. Sıçtı, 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 sıçtı. Vallahi sıçtı, vallahi sıçtı. Git lan. Git. Lan ne azimli insansın sen. Adam azimli ya, çok azimli hem de. <laughs> Kendi attığı dinamite patladı geri zekalı.
I think we lost them.
Good. I'm getting tired. Give me a minute to catch my breath.
You! It's a trap! It's a trap! Chad, step on it!
Tuzakmış.
Oh, damn.
Ya azimli olma, düş. Dinamit elinde patlayacak. Hadi ya, nerede kaldık?
I'm gonna take you down.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
We're nearly there, Jimmy. Just hold them off a little longer.
Hii.
You can thank me for saving your life, but I seriously can't be seen.
Supposed to not hit me right now. You're worried about your reputation?
Şerefsiz.
Everyone says you're a peace-loving person. Everyone sure have like strong showing in the history book.
Hadi koş lan koş.
Oh, wonderful! You found him!
He buluruz tabi biz.
Good job, Jimmy. You do have your uses after all.
Lan ben döveceğim ha bunları.
Well, thanks for all the help, Jimmy. Perhaps you could come over to the observatory and play a game or two of Grottos and Goons with us sometime.
Yok kalsın kardeş.
Um, no.
yirmi dolar mı? Çok az anasını satayım. Bana biraz daha verin. Geçim kaynağımız var mı?
That's that nonsense dealt with.
Alci seni kurtardım, döveyim bari.
Prefect, halt immediately.
Ya bana ne, ben kurtardım, ben döveceğim. Ne lan? Asit taslamayın bana.
I am not I am so...
Ben kurtardım, ben döverim. <laughs> Hey salak. Aa, aa. Oyun altı atmasın. Vallahi oyun altı atarsa döverim. Oyun altı atarsa döverim.
That hurt you much more than it hurt me.
Oyun altı atarsa döverim. Vallahi döverim, billahi döverim. Şu şey çıktı yanda. Onu kapatamıyorum ki. Neyse kalacak orada. Siz görüyor musunuz, görmüyor musunuz bilmem artık. Neyse ben videoyu kapatayım. Hadi kapatayım. Şimdi nereye kaydedeceğim? Şuraya kaydedeceğim. Tamam. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.